Gözlerini kapatalım. Ah be tatlım.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu. Üç can. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Dört.
Bela geliyor.
Diz çökün.
Bela.
Gözlerini kapatalım. Ah be tatlım.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu. Üç can. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Dört.
Bela geliyor.
Diz çökün.
Bela geldi.
Gözlerini kapatalım. Ah be tatlım.
Spike taşıyıcısı düştü.
Spike B'de düştü.
Dikkat!
Ayakta kalan son oyuncu. Üç can. Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı. Dört.
Bela geliyor.
Diz çökün.
Bela geldi.